Merhaba sevgili izleyenler, Euro 2024'te bugüne hoş geldiniz. Sevgili Özer Çelik Süngü ile birlikte son 16 turu eşleşmelerini değerlendiriyoruz. Pazar günü seansındayız. Saat 19'da İngiltere-Slovakya mücadelesi oynanacak. Saat 22'de ise İspanya-Gürcistan karşılaşması oynanacak şampiyonada. Özer hoş geldin.
Hoş buldum Batu.
Artık o grup aşamalarını tamamladık. Zaten siz değerlendirdiniz, açılışı da yaptınız dün aslında ama bugün de yine güzel maçlar var. Son 16 turu turnuva asıl şimdi başlıyor diyebilir miyiz Özer?
Abi bence kesinlikle diyebiliriz. Yani tek ayak üzerinden oynanan maçlarda tabii ki takımların yaklaşımı biraz daha farklı olabiliyor. Şimdi gruplarda bazen bazı takımların ekstra risk almaktan çok çekinmediğini görebiliyoruz.
Evet.
Özellikle ilk maçlar veya ikinci maçlarda. Çünkü bunu toparlayabilecekleri bir başka maç oluyor. Fakat tabii ki tek ayak üzerinde bu olmuyor. Bunun farklılığını muhtemelen çok net görebileceğimiz bir takım da bugün oynuyor <laughs> İngiltere.
Evet, İngiltere-Slovakya mücadelesiyle başlayalım. Sevgili izleyenler, mücadele saat 19'da oynanacak. Bunu bir kez daha hatırlatalım. Ben <laughs> şöyle başlayayım istersen. Yani keşke İngiltere elense.
Abi Efe de bizim yayında aynısını söylemişti dünkü.
<laughs>
Yani bugün normal, bugün bana nasip oldu yine burada İngiltere'yi biraz gömmek ama ya bak benim abi anlamadığım konu şu. Şimdi turnuva kazanan futbol hücum futbolu değil. Topa sahip olma futbolu da değil. Ben bunu iddia etmiyorum. Yani benim İngiltere'den iyi oyun beklentim aslında yok. Çünkü Fransa da bunu oynamayarak kazanıyor. Problem bence İngiltere adına şurada başlıyor. Fransa bu oyunu oynarken kazanıyor. Şu anda İngiltere'nin oyunu onları galibiyete de götürmüyor.
Evet.
Pragmatik olarak da bu oyunda çok büyük boşluklar var.
Bizi de yoruyor izlerken.
Evet, bak yoruyor. Gerçekten yoruyor. Yani bak Fransa da yoruyor izlerken. Kesinlikle öyle. Yani eğer estetik olarak konuşuyorsak zevk almıyoruz. İşte millet şey diye dalga geçiyor. Jogo Bonito İspanya, Jogo Vomito hani kusmak anlamında İngiltere ve Fransa olarak gösteriyorlar.
Evet.
Ama bence şu anda örneğin mesela biz niye bu eleştirileri Southgate'e yapıyoruz da şu anda Didier Deschamps'a yapmıyoruz? Niye Fransa'ya yapmıyoruz?
Yapıyoruz aslında. Ya gerçi sen ben yapıyoruz ama
Yani ama bak estetik olarak yapıyoruz. Hani kötü yani şey demiyoruz yani mesela.
evet. Ama Fransa'da da Deschamps çok eleştiriliyor zaten.
Evet eleştiriliyor. Yani özellikle şimdi Fransa tabii gruptan lider çıkamadığı için çok eleştiriliyor bir yandan da.
Evet.
Ama baktığımız zaman Fransa futbolunu 2018 Dünya Kupası'ndan bu yana alalım. İki Dünya Kupası finali, bir Dünya Kupası şampiyonluğu. Euro'larda yine şimdi baktığımızda bu takım hani bu senenin de yine şampiyon adaylarından. Çok fazla da aslında Deschamps'ın hani koltuğundan edilecek bir eleştiriyle gidilmiyor bu adamın karşısına.
Evet, yani Deschamps bir şekilde oynuyor. Bir şekilde aslında o dediğin argüman çok doğru.
Yani
Sonuca ulaşmasını bilen bir teknik direktör olduğu için ve aslında yani Fransa'nın efsanelerinden diyebileceğimiz bir isim.
kesinlikle.
O yüzden aslında belli bir noktada saygı kazanımına gerek yok Deschamps için. Zaten saygı duyulası bir kariyeri var ama Southgate Tam bir yani hani boğucu bir futbol.
Ya Evet. Ya Batu, şöyle bir olay var abi. Futbol boğucu olabilir. Bizim istediğimiz kadar biz bu oyuncuları özgür ve efektif görmüyor olabiliriz. Bütün bunları susturabilecek bir tane şey var. O da kazanmak. Siz kazandığınız zaman kimse sizin bu futbolda işte Phil Foden'ı özgür bırakmayışınızdan, işte Trent Alexander-Arnold'u kullandığınız yerden, Bukayo Saka'dan bahsetmez.
Evet. Evet. Ya günün sonunda kazanıldığı zaman dediğin gibi 2018'de Fransa konuşuldu mu?
Bahsetmeyecektir de. Fransa kazandı ve sustuk.
Hayır. Kazandıktan sonra konuşuldu mu? Hayır. Kazanma aşamasındayken Fransa konuşuldu mu? Çok konuşuldu. Çok eleştirildi.
Evet ya o takımın işte sol kanadında niye Blaise Matuidi oynuyor diye konuştuk gibi.
Evet.
Ama kazandıktan sonra kimse Matuidi'nin sol kanatta olması hakkında konuşmadı.
Evet.
Yani bu olaylar biraz böyledir. Mesela kulüp futboluna bakalım, Diego Simeone. Yani Simeone ne zaman eleştiriliyor? Surat ifadenden de anlaşılabilir bir durum bu. Ama işte mesela Simeone ne zaman eleştiriliyor?
<laughs>
Kaybettiği zaman eleştiriliyor. Her zaman yani bu oyunda aynen bu oyunda kazanmaktır önemli olan şey.
Bu oyunun kanunu bu. Evet.
Sizin kazanmaya nasıl gittiğiniz farazi kalıyor kazandığınız sürece.
Aslında dediğin gibi kazanmaya, kupaya, 3 puana giden her yol mübahtır futbolda.
Kesinlikle öyle.
Yani burada ama Southgate dediğin gibi Deschamps'tan ziyade sonuç alamayan bir bağnaz futbol var.
Şu anda bu. Şimdi örneğin 2018'den yine İngiltere'yi de alsak Southgate döneminden aslında İngiltere son yıllarında başarılı bir ülke olmuştu.
Evet, son Euro'nun finalisti.
Son Euro'nun finalisti, 2018 Dünya Kupası'nda yarı final oynadılar.
Yarı final.
Yani Southgate de bu takıma aslında İngiltere milli takımının çok da yaşamadığı türden başarıları getirdi.
Evet.
Ama şu andaki oyun bunun da altında. O oyun eskiden sonuç alabiliyordu. Şu anda oyun sonuç alamıyor. Yani Southgate'in problemi kendi oyununu yenileyememiş olması.
Evet.
Kendi oyununu sonuçlara uygun şekilde adapte edememiş olması. O yüzden Southgate eleştirileri var. Bu İngiltere takımının oyunu, yani Southgate'in oynatmaya çalıştığı oyun pragmatik değil. Seni sonuca götürmüyor.
Yani sadece bir kaos var aslında dediğin gibi.
Bu yüzden Southgate eleştiriye maruz kalıyor.
Şimdi hani yani İngiltere'nin grubuna bakalım, yani Sırbistan'ı 1-0 yendi. Sırbistan biraz daha kendi halinde olsaydı yenerdi bence.
Ki çok zor yendi. Ki Sırbistan kötüydü yani bu turnuvada.
Danimarka ile berabere kaldı. Slovenya ile berabere kaldı. Yani sadece 2 gol atabilmiş İngiltere.
Ve maç başına en az XG'yi üreten de takım konumundalar şu anda.
Evet, şu anda turnuvanın en az XG üreten ülkesi konumunda. Yani çok sıkıcı bir futbol. Tabii şimdi Slovakya'nın aslında burada vaat edebilecekleri de bence İngiltere'nin senaryosunu belirleyecek ama sen şeyi düşünüyor musun? Böyle grup aşamasından ziyade daha farklı bir anlayışa sahaya çıkacak Southgate diye.
Düşünmüyorum. Yani şöyle düşünmüyorum. Yani grup aşamasında risk almamış adam tek maçta elenebileceği bir düzlemde risk alır mı? Bence hayatta almaz.
Yani İngiltere'nin bence zaten problemi bu. Yani İngilizler buraya çok kötü bir mentaliteyle geldiler.
Evet.
Yani psikolojik olarak bu takım iyi gözükmüyor.
Evet.
Southgate'den oyuncu kadrosuna kadar iyi gözükmüyor.
Ama şeyde sen şeyi fark ettin mi?
Ben
Ya bu benim gözüme çarptı. Sanki sahadaki futbolcular da hani Southgate'e saygı duymuyormuş gibi bir hava, bir izlenim edindim ben aslında.
Ya ben abi çok öyle düşünmüyorum. Çünkü şundan ötürü düşünmüyorum. Ya bu oyuncular çok yetenekli abi.
Abi çok yetenekliler.
Yani çok gerçekten çok yetenekliler. Yani sen bu adamlara bu kadar futbol oynatmıyorsan, bu adamları bu kadar futbol oynamamaya ikna ediyorsan bu adamların seni seviyor olması lazım. Çünkü gerçekten bu adamlar seni sevmese, bu adamlar sana o kadar saygı duymasa bence bu futbolu hayatta oynamazlar abi.
Yani acaba şey mesela şeyi merak ediyorum.
Hayatta oynamazlar yani.
Southgate mesela bir sonraki maça hazırlanırken genelde teknik direktörler 90 dakikalık maç kaydını alır ya.
Evet.
İzletirken şey diyor mu acaba? Hani şey diyor mu? Üf be ne oynatmışım takımı.
Arkadaşlar Kalvin Phillips yok, o yüzden oynayamıyorsunuz diyordur.
Hani değil mi? Saçma sapan argümanlar. Yani İngiltere ilginç ama ya Slovakya'nın zaten çıktığı grup E grubu çok daha ilginç bir grup.
Ya ben yaşam grubu.
Hani 4 puanlı 4 takım en iyi üçüncülerden birisi olarak çıktı Slovakya.
<laughs> Evet.
Tabii yani Slovakya'nın neler yapacağı belli de sen İngiltere'nin bu gidişatını neye yoracaksın?
Abi ben şöyle düşünüyorum. Ya bir kere oyuncuları ikna etme konusunda gerçekten oyuncular saygı duymasa Southgate'in planına ikna olmazlar ve ya şunu yapar abi yani Phil Foden eğer şu anda o hocaya saygı duymasa, Harry Kane hocaya saygı duymasa bir yerde kulağını kapatır ve başka şeyler yapar.
Asla. Kendi bildiğini yapar.
Kendi bildiğini okur. Bu oyuncular eğer bunu yapmıyorsa bence Southgate'in bu kadro üzerinde halen bir hakimiyeti var demektir. Hani saygı duyulduğu, maalesef saygı duyulduğu anlamına gelir ama orada da şunu söyleyeyim.
Maalesef.
Jack Grealish'in bu kadrodan çıkartılmış olmasının oyuncu grubunda bir problem yarattığı söyleniyor. Hatta Harry Kane'in Southgate'le gidip konuştuğu seviyeye kadar söyleniyor.
Evet.
Bunlar da tabii ki bu kampın morali için önemli. Çünkü bu takımın gerçekten psikolojisi biraz bozuk. İngiltere neyi farklı yapabilir? Ne yapabilir? Ben biraz daha işin hani psikolojik tarafını konuştuk. Taktiksel tarafına geçelim. Ya ben Arnold'un hani orta sahada olmasını yanlış buluyorum ama şu anda da yine onu oynatırsa orta sahada oynatacaktır. Conor Gallagher deneyi bence hiç işe yaramadı. Onu söylemek lazım. Slovenya maçında Gallagher 45 dakika ikinci yarıda galiba oyundan çıkmıştı. Bence hiç iyi gözükmedi. Bellingham'ı geriye çekip Palmer'ı ileriye atacağı bir denkleme Southgate'in ben tek maç üstünde çok cesaret edeceğini düşünmüyorum. O yüzden orada yine evet yani orada o yüzden yine maalesef Arnold'a döner diye düşünüyorum.
Cesaret edemediği şeye bak mesela yani. Evet, kötü bir tercih.
Ya bence bir şey farklı yapılabilir abi. Kieran Trippier'i sol beke koyuyor. Trippier'i sol beke koymasının sebebi de Arnold'a bekte güvenmiyor. O yüzden yine sağ ayaklı bir sağ beki sol beke yerleştiriyor.
Abi madem bu işi böyle yapacağız, madem biz savunmaya biraz daha ağırlık veriyoruz. Ya Kyle Walker'ı sol beke koy. Çünkü sen zaten sağ bekteki Kyle Walker'dan hücuma destek vermesini o kadar beklemiyorsun.
Aynen.
Bari Walker'ı sol beke koy. Walker yapacağı şeyi sol bekten de yapabilir.
Çünkü fizik kalitesi, hızı ilginç bir isim zaten.
Yani yapar. Ya şöyle, sen zaten Walker'ı beke hücumu için koymuyorsun. O yüzden bırak sol bekte kalsın. Hücum beklediğin bek olan Trippier'i aktif ayağını kullanabileceği sağ beke koy. Trippier sana sağdan oyunu genişletsin. Yani Saka soldan içeriye doğru devrilsin. İşte sağdan içeriye doğru girsin. Trippier de çizgiye bassın.
Trippier'e alan açsın.
Hani şimdi sen Trippier'i abi sola koyduğun zaman Foden da solda, ikisi de içeriye doğru girmeye çalışıyor. Oyuncular çakışıyor. Bence İngiltere'nin çok ciddi de bir yerleşim problemi var.
Evet, evet.
Bunu aşmanın yolu bence yani personel değiştirmeyeceksin. Oyun mentaliteni de değiştirmeyeceksin. Southgate'den bunları beklemek
İnce dokunuş, ince rötuş yapman lazım aslında.
hayal ürünü olur. Bence burada o zaman olabilecek şey şudur. Kyle Walker solda kalacak. Gitmeyen bek olacak. Sağda Trippier gidip çizgiden oyunu genişletecek. Ve sen böylelikle hani Robertson ve Arnold'dan beri son 30 yılda 20 yılda Premier Lig'de çift taneyle asiste ulaşmış 3. bek olan Trippier'i aktif olarak kullanabileceksin. Bence İngiltere'nin oyun tarafında yapabileceği mantıklı senaryo bu.
En mantıklı senaryo olur.
Slovakya tarafını istiyorsam hani ben hızlıca geçeyim.
Evet.
Slovakların çok sıkı bir 4-5-1 savunması var.
Evet.
Yani kalede Dubravka, stoperlerde yine Skriniar, Hanko gerçekten çok taş gibi oyuncular.
Evet.
Önlerinde Lobotka'nın oluşu canavarlaştı.
Lobotka canavarlaştı son maçta.
Bence yani son maçta da harikaydı Lobotka.
Evet.
Yani ben İngilizlerin bu Slovak duvarını kolay kolay aşabileceğini düşünmüyorum. Bu kadar pasif bir futbol oynarlarken aşmalarının çok zor olacağını düşünüyorum. Hani Slovaklar da gol üretmekte zorlanan bir takım ama bir şekilde onlar da hani iteleye kakalaya yollarını buluyorlar.
Evet.
İngilizler eğer erken bir yani Slovakların öne geçtiği bir düzlemde İngiltere'nin ben maçının çok krize girebileceğini düşünüyorum. Ama İngiltere'de hani herhalde burada Slovakların hücumdaki biraz yetersizliğine güvenerekten 60-70 gibi kendi hani kümülatif yeteneklerinin bir şekilde onları 1-0'ı getirebileceğine inanacaklardır diye düşünüyorum.
Evet, evet, evet. Yani ben de aynı noktadayım. Ben Slovakya'nın tekrar söylüyorum kazanmasını tüm kalbi duygularımla istiyorum. Ama gel görelim ki Slovaklar iyi bir savunma hattı çizse de kalede Dubravka olsun, stoper hattında Hanko ile Skriniar olsun iyi bir tandem var aslında orada ama hücumda biraz zayıf kaldılar ki zaten gol üretmekte de zaten grupta çok zorlandılar.
Dubravka
3 maçta sadece 3 gol kaydedebildiler. Yani gönül ister ki Slovakya kazansın ama İngiltere yine bizi uyuta uyuta tribünde ya da ekran başında bir şekilde bir yerde uyuduğumuz senaryoda sevgili izleyenler İngiltere bence de bu maçı kazanacaktır diye düşünüyorum.
gidebilir. E abi öyle, bu maçlar böyledir zaten. Yani uyutur ama yeteneği yüksek olan takım bir şekilde 1-0'ı bulabilir.
Evet.
Yani İngiltere'nin de oyun haritası bu olacak.
Evet, yani 19'daki seans bu şekilde. İstersen 22'ye geçelim. İspanya Gürcistan. İşte Antep fıstıklarını çıkaracağımız maç bu maç. Gürcistan neler yaptı diye başlayalım.
Ya evet yani Mamardaşvili şu anda turnuvanın kalecisi.
Mamardaşvili'den başlayalım. 21 kurtarış.
21 kurtarış, Çekya maçı coştu, Portekiz maçı harikaydı.
Neyse ki bizde pek coşmadı.
Yani neyse ki ya bizde çünkü öyle iki tane gol attık yani.
<laughs> Onu da çıkarsaydı zaten.
Baba gel aynen hani. Yani baba gel de bunu da çıkar oldu yani.
<laughs>
Hani bizimkiler harbiden öyle goller attı Mamardaşvili'ye. Ama işte yani bu kaleciyi geçmek için ya jeneriklik gol atıyorsun ya da kaleci seni engelliyor gibi bir durum oldu.
Aynen.
Çok büyüdü. Yani şu anda bu turnuvada gerçekten çok büyüdü. Gürcülerin buraya gelmiş olması mükemmel bir hikaye. Portekiz'i 2-0 yenerek buraya çıkmaları.
Tarihlerinde ilk defa geldikleri turnuvada ilk defa son 16'dalar.
Evet. Son 16'ya da kalmayı başardılar. Yani çok büyük bir moralle geliyorlar ama işte onların da bahtsızlığı ki şu anda turnuvanın en formda takımına karşılar.
İspanya.
Ve turnuvanın en formda takımının Gürcistan'ın en zayıf bölgelerinde çok güçlü oyuncuları var. Yani Gürcülerin bence bizim maçta da gözüktüğü en büyük problemleri kanat bekleriydi. Kanat beklerinin arkasına geçmek, kanat beklerini savunmada geçmek kolaydı ve bu İspanya takımının da şu an en büyük iki silahı hücumcu kanatları Lamine Yamal ve Nico Williams.
Evet. Nico Williams.
O yüzden ben burada Gürcülerin İspanyolların Gürcistan'a çok fazla problem çıkarabileceğini düşünüyorum. Öteki yandan da Gürcistan'ın önemli hücum silahı olan Kvaratskhelia ve Mikautadze'nin de özellikle Kvara özelinde Carvalho eşleşiyor olmasını da burada düşünürsek
Talihsiz bir eşleşme.
İspanyolların da Gürcistan'ın en güçlü tarafını kolay durdurabileceğini düşünüyorum. Gürcistan'ın bence burada bir tane büyük avantajı var İspanya karşısında. O da hava hakimiyeti ve fiziksel kalite.
Evet.
Gürcistan uzun bir takım. İspanyollarsa tam tersi. Bizle beraber turnuvanın en kısa takımlarından biri konumundalar. Hava hakimiyetleri de çok yüksek değil.
Evet.
Yani stoper tandemine bile burada bakacak olursak eğer Laporte oynamazsa yani Lenormand, Nacho yani çok şey stoperler değil.
Lenormand'la Nacho.
Bu
Güven veren stoperler değil, katılıyorum.
stoperleri tanımlayan ilk özellik hava topu kazanmaları değil.
Evet.
Onu diyecektim.
Ama bence iyi bir tandem.
Yok iyiler.
Yer açısından iyiler. Dediğin gibi.
Laporte oynar bu arada.
Yerde iyiler, havada kötüler ama yani Nacho da zaten çok ilginç bir profil zaten. Yani hani zaten biliyorsun Real Madrid'e de veda etti.
Evet.
Ama ilginç bir kariyer. Yani yine de biz milli takımlarda yüreğiyle oynayan futbolcuları severiz. Nacho da onlardan birisi ama yani şey nasıl gözüktü peki?
Tabii abi. Nacho öyle, Carvalho öyle.
Laporte Lenormand ikilisi senin gözünde.
Laporte.
Aynen. Bu ikili nasıldı?
Abi ya Arabistan'dan çok tabii güvenemiyorsun ama bence Arabistan'dan gelip o kadar kötü gözükmeyen oyuncular arasındaydı.
Laporte da zaten Arabistan'dan geldi. Formunu beğendin mi?
Yani Brozovic kadar kötü değildi.
Bence de. Brozovic yani sahada mıydı?
Yani aynen. Yani Milinkovic Savic, Brozovic kadar kötü değildi. Hani Kante gibi de değildi ama yani şey sırıtmadı.
Evet. Arasında ortalama bir Laporte performans. Evet.
Yani ben hani açıkçası şu anda Laporte'u Nacho'nun üstüne yazarım. Yani o şey olmam o kadar.
Evet, ben de. Bir de sol ayaklı zaten.
Evet, sol ayaklı olması, biraz daha hani hava hakimiyeti de getirmesiyle hani bu takımın biraz daha ihtiyacı olan stoper profiliymiş gibi geliyor bana Laporte.
Sol stoperde. Aynen.
Burada hani Gürcistan'ın dediğim gibi bence vurabileceği bir tane yer var özellikle. O da duran toplar ve hani oradan gelen yüksek toplar olabilir. Onun dışındaki yerlerde Gürcülerin kendilerine güvendikleri her alanda bence İspanyolların onlara karşı daha iyi önlemleri var. Gürcistan'ın da yani Gürcistan'ın zayıf olduğu yerlerde de tam tersi İspanya'nın onları en iyi vurabileceği silahları var. O açıdan hani bu maçta ben İspanya'nın hani zaten favori ama ağır favori olduğunu düşünüyorum.
Ben de aynı fikirdeyim ama bu maçın ben evet İspanya yani kesin favori ve ben de hani tahmin açısında ya da beklenti açısında senin aynı noktadayım. İspanya kesinlikle kazanıp hani çeyrek finale kalacaktır ama ben Gürcistan'ın çok terslik çıkaracağını düşünüyorum. Hatta şöyle bir senaryo düşündüm. Biraz Arnavutluk maçını hatırlayalım. Arnavutluk İtalya mücadelesini. Ben erken bir Gürcistan golü, hatta bak tahminin boyutunu da geliştirdim biraz. Ben erken bir Gürcistan golü fakat devamında oyunu çeviren bir İspanya modeli bekliyorum.
Hadi bakalım ya, ben açıkçası şeyim biraz daha İspanya'nın dominasyonu tarafındayım burada. Hani ben mesela hani İspanya yani grupları en formda geçen takım oldu.
Evet.
Bence şampiyonayı kazanamayacaklar. Ben de buradan hani sloganı atmış olayım.
Oo, biz ne ne ne?
Bence kazanamayacaklar.
Bence kazanacaklar ya.
Ya ben kazanamama ihtimallerini yüksek görüyorum halen ama Gürcistan karşısında da bence zorlanmayacaklar. Hani son 16'nın Portekiz Slovenya ile beraber sanki en hani böyle tek taraflı eşleşmesi bana buymuş gibi geliyor.
En Evet, aslında o açıdan da haklısın. Peki İspanya'da öne çıkan iki ismi sormak istiyorum. Fabian Ruiz'in performansını nasıl buldun şu ana kadar?
Bayağı iyi, bayağı sürpriz. Ben hani ilk 11'de aslında Rui yerine Merino'nun biraz daha başlamasını bekliyordum.
O açıdan. Ben de.
Fakat orada yani Lafuente Rui'ye güvendi ve bence Rui Hırvatistan maçından itibaren de orayı çok iyi taşıdı. Yani şey güzel oldu bence oradaki dizilimde. Yani şimdi Mikel Merino da çok iyi. Mikel Merino ayağı çok iyi bir oyuncu ama Rui biraz daha o Rodri'li, Pedri'li orta sahadaki box to box dinamizmini de getirebiliyor. Daha oraya böyle dribbling kabiliyeti, dışarıdan şut tehdidi getiriyor.
Evet.
Hani Pedri ve yani tam Rodri'de de dışarıdan şut tehdidi var da hani böyle Pedri ve Rodri'yi daha iyi tamamlayan oyuncuymuş gibime geldi. Ben hani paket olarak Merino'yu açıkçası daha çok beğeniyorum. Hani bir takım kursam Merino'yu transfer etmek isterim belki de.
Evet, çünkü Merino daha kompleye yakın bir oyuncu.
Evet. Ama hani bu orta saha triyosunu tamamlayan parçayı seçmekse buradaki durum ki olay bu.
Değil mi?
O zaman Rui bence de burada hani Lafuente'yi tebrik etmek lazım.
Evet.
Merino'nun üstünde.
Şu açıdan mı düşündün? Hani Rodri iyi bir çapa kesici ve aynı zamanda derin oyun kurucu rolünde mükemmel, dünyada yerine getiren sayılı isimlerden birisi.
Evet.
Pedri dinamizmiyle hat kıran bir isim. Fabian Ruiz'de de aslında biraz kurucu, biraz daha klas yetenek kalıyor gibi.
Ya ikisinden de yani şöyle hani Pedri'nin de yapabildiklerinin birazını yapıyor. Rodri'nin de biraz yapabildiklerini biraz yapıyor.
<laughs> Eksikleri tamamlıyor.
Ve onların yapamadığı bir iki şeyi de yapıyor. Tam böyle onları tamamlıyor. Yani hani oradaki yapbozu tamamlayan parça gibi.
Yapbozun değil mi? Heh.
O yüzden hani ben Fabian Ruiz'in hani bu orta sahaya iyi yakıştığını düşünüyorum ve hani beklentimin tersine bir durum oldu.
Evet.
Ben bunu beklemiyordum oyuncudan. Yani ben PSG'de çok kaybolduğunu düşünüyordum.
Peki evet, ben kuvvetle muhtemelen hani mutlak suretle ben Fabian Ruiz'in Paris Saint-Germain'den gitmesini rica ediyorum.
Yani Napoli'de Spalletti ile çok iyiydi ama PSG'de kayboldu oyuncu.
Evet ama yani bakalım onun kariyeri bence de Avrupa Şampiyonası'ndan sonra yenilenebilir. Peki şu isimleri de sorayım yavaş yavaş programı da kapatacağız, sonuna doğru yaklaşıyoruz. Lamine Yamal ve Nico Williams dokunuşları.
Harika. Harika abi. Yani şu anda İspanya futbolu bir devrim geçirdi bence.
İyi ki de geçirdi.
Ve bu devrimi yani 16 ve 20 yaşındaki gençlerin sırtında yapıyorlar. Bu akıl alır gibi değil.
Onlar da hamal misali taşıyor bu arada.
Yani Lamine Yamal ve Nico Williams'ın atletizmi, direkt oyunları, dribbling kabiliyeti sayesinde bizim o çok klasikleştirdiğimiz ve aslında ne olduğunu da biraz unuttuğumuz tiki taka diyelim, hani insanların da daha rahat anlayabilmesi için bunu kırdılar ve bunu kırarken Williams ve Yamal'ın özellikleri sayesinde bunu yaptılar.
Evet.
Çok özel. Bence şu anda turnuvanın yani en öne çıkan 10 oyuncusunun arasında bu iki oyuncu da.
Kesinlikle.
Yani hatta ilk 5'e bile bu ikisini aynı anda yazsanız bence yeridir. Çok da sırıtmaz. Ben bir oyuncuya daha burada değinmek istiyorum. Çünkü hani geride bıraktığı oyuncu yani ilk 11'de olmasıyla benim dikkatimi çekiyordu ama Cucurella da yani bu sezonu bomba gibi oynamış Grimaldo'yu kesti La Fuente Cucurella'yı oynatmak için ve Cucurella da bunun karşılığını sonuna kadar veriyor.
Evet. Evet, o da mükemmel oynuyor.
Harika. Harika bir sol bek performansı.
Evet, yani aslında İspanya takım olarak De La Fuente ile birlikte iyi bir birlikteliği, iyi bir takım olma duygusunu yakalamış durumda. Son bir kez tahminini alayım. Emin misin İspanya konusunda?
Abi ben 3-0 İspanya diyorum ya.
<laughs> Ya
Ben hani böyle kafaya vura vura bir İspanya galibiyeti bekliyorum.
ben yani tekrar söyleyeyim senaryoyu. Ben Gürcistan'ın 1-0 öne geçeceğini ama devamında İspanya'nın dominant oyununu 2-1, 3-1 çevirebileceği bir senaryoyu bekliyorum ama heyecanlı bir pazar günü bizi bekliyor Özer. Çok teşekkür ederim.
Abi ben teşekkür ederim.
Evet sevgili izleyenler, Euro 2024'te bugün de öne çıkan maçları konuştuk. Bizden bu kadar. Bir sonraki programda görüşmek üzere. Hoşçakalın.
Hoşça kalın.